Evet, Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayım arkadaşlar. Günlerden Perşembe bugün. Şu anda gerçek deri ürünlerin olduğu bir tezgahtayım. Şöyle yaklaşayım size. 500 TL'ymiş indirimde. 40, 41, 42 numarası varmış. Mesela buna 42 diyor. 42 numara ayağı olan bir kadınsınız. Ayakkabı bulamıyorum diyorsunuz. Gelip bakabilirsiniz mesela. Bu tarz böyle teyze ayakkabıları da var. Şöyle bir genel göstereyim. Orada müzik vardı da kaçmak zorunda kaldım. O yüzden büyük numaraları gösteriyorum. Yoksa bunların 38-39'u falan da var. 36-37'si var gördüğüm kadarıyla şu anda. Hepsine 500 TL diyor arkadaşlar. Bakın güzelmiş bu. Sade ve şık. 40 numara diyor. Böyle bir marka. Ama hoş yani. Bir dar paçalı pantolonun altında çok güzel durabilir. Bu da 40 numara. Bu da mı 40? Bu 41 mesela. 41 numara ayağı olan varsa. Şu güzelmiş bakın. Yazlık sandalet. 40 numara diyor. 500 TL bunların tanesi. 500 TL. Böyle bir şey var. Şöyle paçoz style'a. <laughs> Türkiye kafe. Şöyle bir şeyler var bakın. Şöyle bir ayakkabı var. Daha yaşça büyük olanların tercih edebileceği gibi. Böyle bir şey var. Gençler sevebilir. Ananas desenli. Sonra bakayım. Şöyle bir terlik var. Bayağı ağır yalnız bunun tabanı. Böyle kalın tabanlı şeyler mi da. Şu güzelmiş, zarif bir ayakkabı. İtalya'dan buna benzer bir şeyler almıştım ben. Ne diyor? 42 mesela. Vallahi 42 numara ayağı olan kadın çok var biliyor musunuz? Yani basketbolcu, voleybolcu kızlar var ya, onlar genellikle ayakkabı bulmakta zorlanıyor. Böyle bir şey var. Yeni neslin ayak numaraları bayağı büyük, o yüzden şok geçirmeyin. Bakın 40, 41, 42 diyor. 500 TL diyor. Böyle bir şeyler var. Palyaço ayakkabısı gibi. Giymem. Bedava versiniz giymem. Şöyle bir şey var. Şu güzelmiş. Teyzeler bunu beğendi. <laughs> Şöyle yeşil var. Brezilya yeşili. Böyle cart renklerde hoşlanan gençler için. Cart renk, cart. <laughs> Ayşe teyze cart diye bir reklam vardı eskiden. Şöyle bir şey var bakın. Simli mimli. Bunu daha önce de göstermiş miydim ya? Bu bayağı hoşmuş. Beğendim bunu. Kaçmış mesela bu? 40 numaraymış. 500 TL fiyatı. Değişik bir tasarım ya. Beğendim. Sonra böyle böyle şeyler arkadaşlar. Şurada safran sarısı bir şey gördüm. Ona da bakalım. Bakın sapsarı bir şey var burada. Şu safran sarısına benziyor. Cırt cırtlıymış. Böyle bir model. Bakın taşlı teyze ayakkabısı. Taşlı düğüne müğüne giyilir. Ya şunu bayağı beğendim yalnız. Çok güzelmiş. Hem az topuklu hem de 40 numara. Güzel valla. Bakın bunu beğendim burada. Şunu beğendim. Bunu beğendim. Bir daha gösteriyorum. 50 TL diyorum. 500 TL. 50 nereden çıktı? <laughs> Devam edelim. Şunu da beğendim bu arada. Bu da güzel. Ondan sonra bakın burada 38-39 diyor.
500 TL diyor. 1850'den düştü diyor. Biraz da buraya bakalım. Biraz önceki modellerden var yine burada da. Farklı bir şeyler görsem göstermeye çalışayım. Böyle şeyler var. Bakın şöyle bir şey var. Burası 38-39'du. Bu mesela kaç diyor? 39 diyor. Şu. Daha sonra böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Gabriç shoes diyor. Kırmızı bir terlik. Değişik bir şey yalnız. Bakar mısınız? Bu esniyor böyle. Rahat olabilir. Kısa topuklu. Yazın şıpıdık şıpıdık giy çık terlikler. Aa, bu çok hoş. Takunya gibi. Çok beğendim. Kaç diyor? 37 mesela bu arkadaşlar. 37 numara ayağınız varsa, 500 lirada paranız varsa gelip alabilirsiniz. 500 TL. Bunu göstermiştim biraz önce. Böyle şeyler var bakın. Şöyle bir şey var. Terlik gibi şeyler var. Gerçek deri bunlar. Yumuşacık. Şöyle bir şey var. Bakın bu hoşmuş bayağı. Kaç diyor? 39. 39 numara ayağı alıp bu kadar yüksek topuklu giymek isteyen varsa bakabilir. Bakın bundan da var. Biraz önce bakmıştık ya, güzel bence bu yumuşacık. Başka bakayım. Şöyle yan tarafa geçelim müşteriye atlayıp. Şöyle bir şey var. Bunu gocuk mu diyorlar diye onlara benziyor. Şunlardan var. Düğmeli düğmeli. Böyle bir şey var. 500 TL bunların hepsi. 500. Ama bak 39 numara. Vallahi güzel arkadaşlar. Gelin bakın. Gerçekleri giyiyorsanız, bu tarz bir şeyler istiyorsanız bakabilirsiniz. Burası mesela 36-37 diyor. 36-37. Şöyle bir şey var. Topluyorlar artık. 36-37 arkadaşlar. Bakın bu da şirinmiş. 36 numara diyor mesela. Şöyle harita desenli bir şey var. 35 numara diyor. Şöyle bir şey var. Gençler beğenebilir. Böyle bir model var. Şöyle bir şey. Şöyle taşlı sevenler için böyle bir şey var. Şöyle bir model. Böyle bir şey. İlginç bir şey yalnız bu. Değişik. Çok ağır tabanı bu arada onun. Bu güzel yumuşak tabanı. Bunlar bayağı hafif ve rahat. Tam yürüyüş ayakkabısı. Yumuşacık. Evet döndüm. Geçtim artık orada arkadaşlar. Modelleri anladınız aşağı yukarı. Burada çantalar var. Bunlar değişikmiş yalnız.
Çantalar 100 lira.
100 liraymış. 100 TL. Bu rengi de var bakın. Şunlar da bayağı popüler. Herkesin kolunda görüyorum. Şöyle bir şey var. Sırt çantası bu.
100 TL. Bel çantası. Çok şirinmiş bu. Yumuşacık. Çok güzel. Böyle bir şey var bakın. Şuna bakalım. Bu da böyle çapraz crossbody denen çantalardan. Şöyle bir şey var. 100 TL bunlar. 100 TL. Taşlı tuşlu sevenler için var. Sarı sevenler için. Bu sarı da moda şu anda ama benim pek tarzım değil. O yüzden bakmıyorum. Şöyle bir şeyler var. Bakın taşlı tuşlu sevenler için. Simli pullu taşlı sevenler için 100 TL'ye böyle çantalar var. Şöyle bir şey var. Bu değişikmiş yalnız tarz. New York City falan diyor. File şeklinde bakın. Bundan plaj çantası olabilir mesela. Tarz durur bence. 100 TL. Şöyle bir şey var. Icon yazıyor. Aa, bu ne güzelmiş şu. Unicorn boynuzu yapmışlar. Tam bir genç kız çantası. Hem de metalik modası var. 100 TL. Geçelim. 100 TL'ye çantalar. Şöyle bir şey var. Bakırköy Perşembe Pazarı'ndayım. Sosyete Pazarı. Buraya Atatürk Havalimanı metrosuyla gelebilirsiniz. Taksim'den 73 numaralı otobüse binerek gelebilirsiniz. Bu inanılmaz yumuşak yalnız. Çok güzelmiş derisi. Şöyle bir çanta bakın. Çok tatlıymış. 100 TL. Vallahi iyi bence. Fena değil. Şöyle bir renk var. Her şeyle olur. Güzelmiş. Şu renk çok moda oldu. Şöyle bir şey var. Yeşil. Şu da güzelmiş. Ay bunu çok beğendim. Rengi çok güzelmiş. Lila rengi. Bayılırım. 100 TL. Bakın şu da çok şık. Bembeyaz giyinip alacaksınız mesela. Çok hoş. Şu da güzel. Bunlar şeylerle güzel oluyor. Kapüşonlu hoodie ile şeyler, sweatshirt gibi ürünler oluyor ya. Kapüşonlu hoodie. Bu tarz ürünlerle. Bakın aslan burcu olanlar. Vallahi 100 TL iyi bence. Havalı duruyor. Mavisini çiçekli yapmışlar. 100 TL bunlar. Şöyle şeyler de var bakın daha ciddi. Şu düğüne bile giyilir. Şey giyilir diyorum, takılır. Saten gibi üstü. Vallahi düğüne takılır bu arkadaşlar. Düğünlük çanta arıyorsanız şöyle bir şey var. İncilerin ikiye takmalı. Böyleler var 100 TL. Burada cam küreler var. Ne diyor? Müzikli ışıklı püskürtmeli kar küresi 300 TL diyor şunlar. Şu Hello Kitty'li çok şirinmiş. He, pandalı var bakın çok şirin. Şu da Elsa'ya benziyor. Fosforlu kalem 75 diyor. Tavşan taç 30 TL. 30.
Kapağı tek oluyor yukarıda.
Pinterest tırnak makası 35 TL. Şu tırnak makasıymış. Ayak tırnak makası.
Ama bayanlar istersen kuru yemiş koyar.
Şirinmiş yalnız. <laughs> 35 TL. Evet, devam edelim. İnsanları atlamaya çalışıyorum. Burada da böyle şeyler var. Şu 450 TL çok güzelmiş. Müşteriler girdi araya, gösteremiyorum. Burada çelik küpe 50 TL diyor.
Burada 150 TL'ye bakın. 150 TL'ye eşofman altları var böyle. Fena değil kalınlığı. Burada iç çamaşırları var. Penti çamaşır 25 TL diyor. Orijinal penti çamaşır 25 TL diyor. Böyle şeyler var. Güzelmiş yalnız. Kelebekli. Beğendim. Yumuşacık. Bu tarz ürünler arkadaşlar. Böyle şeyler. 25 TL'ydi. 25. Buraya ise çal 100 TL diyor. 100 TL'ye mavi tişört. Bu neymiş? Los Angeles mı yazıyor? Evet. Güzelmiş yalnız. Bunun renk uyumunu beğendim. Tatlı. Basketbol oynayanlar için tişörtler var. 100 TL'ye. Bangır bangır müzik açın. Evet. Müzik açmak için. <laughs> NBA basketbolcular bunu beğendi. Şu neymiş? Kedili. Bu da şirinmiş. Kız çocuk için güzel olabilir. Kedili bir. Ne yazıyor? Meow Morning. Bunu yatarken de giyebilirsiniz pijama üstü niyetine. Defacto diyor bakın. Defacto. Defacto. Beyaz atlet. Kocanıza atlet. <laughs> Kocanıza beyaz atlet alın 100 TL'ye. Güzelmiş yalnız, yeri yumuşak. Sonra böyle bakın Los Angeles Lakers diyor basketbol oynayanlar için yine. Fenerbahçeliler bunu beğendi. Sonra devam edelim bakayım. Şurada Victoria's Secret şeyleri var. Import diyor bakın. 150 TL diyor. Şöyle göstereyim. Şurada da 350 TL diyor. Amber Romance diyor mesela. Burada ne diyor? Velvet Petals diyor. Petals, Dreamy Plum, Dahlia. Herhalde öyle okunuyor, bilmiyorum. Şöyle çeşitleri göstereyim size. Şu benimkinden. Cep parfümleri tanesi 40 TL diyor. Bakın şu küçük olanlar cep parfümü diye geçiyor. 40 TL. Bunlar sağlıklı mı değil mi? Araştırması Sağlık Bakanlığı'nın sorumluluğunda arkadaşlar. Beni alakadar eden bir konu değil. Ben pazarda ne var ne yok size onu gösteriyorum. Siz de sağlıklı olmadığını düşünüyorsanız kullanmazsınız. Yorumlara yazmanıza gerek yok. Hiç kimsenin sizin varsayımlarınıza ihtiyacı olduğunu zannetmiyorum. Burası 10 TL'ymiş mesela böyle. Makyaj malzemeleri var. Ivır zıvır. Aynalar maynalar. Bu kalıcı rujlardan var. Burada yine ikinci el kıyafetler var birkaç parça. Cüzdan seven biri vardı. Onun için cüzdan, kartvizitlik falan göstereyim biraz. Louis Vuitton diyor. Bakın kredi kartı falan koymuş. Ne güzelmiş bu küçücük ya. Rengi de çok güzelmiş. Erkekler için bakın böyle kredi kartı taşımalık şeyler var. Şöyle Hugo Boss diyor. Gucci, Hugo Boss, Gucci falan filan. Şurada kemerler var erkekler için. Böyle cüzdanlar var bakın. Bu da güzelmiş bence. Bayan cüzdan diyor. Bayan. Bayan. Şey, <laughs> Şu da çok güzel. Bunu göstermiş miydim biraz önce? Kırmızı sevenler için şunu göstereyim. Emporio Armani. Şurada Lacoste var. Bu da bayağı ağırmış bu arada. Güzelmiş ama erkekler için şöyle bir şey var bakın. Güzel. Şöyle de göstereyim çeşitleri. Bakın Fenerbahçeli var. Beşiktaş için siyah beyaz Galatasaray var. Gençler için olabilir. Şöyle milli takım Beşiktaş. Burada saatler var. Şöyle saatler de var bakın. Araya müşteri girdi, gösteremedim. Böyle saatler de var. Sonra burada böyle bir tişört satan yer var. Seç al 80 TL diyor. Bakın yukarıdan göstereyim size çeşitleri. Çeşit çeşit tişört. Tam teyze tişörtleri bunlar. Annenize hediye alabilirsiniz yani. Beğenir büyük ihtimalle. Böyle çeşit çeşit baskılı. Yok, gençler de giyebilir ya. Şu kelebekleri falan gençler de giyer bence. Ama kalıp olarak biraz daha geniş, böyle bedene oturmayan modeller olduğu için ben öyle diyorum. Yoksa her isteyen giyebilir yani. Beni alakadar eden bir durum değil arkadaşlar. Beğeniyorsanız bir de konuşun <laughs> bence. Bakayım, fena değilmiş. Yumuşak. Evet, devam edelim. Şöyle bir 14 dakika olmuş. 25 dakikada falan kapatıp yeni videoya geçmem gerekiyor. Çünkü sonra yüklemesi zor oluyor. Bu güzelmiş yalnız. Tam evde pijama niyetine giymelik kalın. 70 TL diyor buraya. 70. Sonra bakayım bu neymiş? Lacivert beyaz. Şöyle şeyler var bakın, yatarken yine de giyilebilir. Evde de giyersiniz. Dışarıya da giyersiniz. Vallahi güzelmiş bu. XX large diyor mesela buna. Lacivert beyaz. Ben böyle çizgili severim. Bakın XX large diyor. Pamuk koton diyor hem de. %100 koton diyor. Yani %100 değil bence ama güzelmiş. Beğendim. Tatlı. Bu da güzel bence. Şu siyah biraz önce baktığımız. Şuna bakalım. Bu da kırmızı beyaz. Yani fena değil bence bunlar. Bakılabilir. Bu tarz şeyler var. 70 TL. Sonra 100 TL'ye böyle erkek ürünleri var. Erkek için ürün var mı diyenler. Vallahi gördüğünüz gibi US Polo Esinler, Tommy Hilfiger'lar. Bu markayı bilmiyorum. Bu ne, yeni mi? Benim cehaletim olsun. Şöyle ürünler var bakın yukarıda. Adidas'lar falan 100 TL diyor. Nike'lar var. Miaw yazıyor. North Face diyor. Bakın renklerin güzelliği North Face'de. Şu çok güzelmiş. Adidas, Adidas. Ya. Güzelmiş valla. Böyle şeyler var bakın. Bisiklet yaka, sweatshirt gibi. Şunlar da güzelmiş.
Buradan da göstereyim. Biraz önce baktıklarımız şunlar bakın. Bisiklet yaka. Evde de giyilir, dışarıya da giyilir vallahi. Güzel bence. 100 TL. Bakılabilir buraya arkadaşlar. Erkek ürünü soranlar, erkek kıyafeti var mı? Erkek, erkek, erkek diyenler. <laughs> Oraya baksın. Burada böyle şallar var. Bu şalcı her zaman burada oluyor. Güzel şalları bence. Şu da güzel. Şunlar da güzel. Yeşiller de güzel. Markalı ürünlerden de var. Bakın arkada Gucci Mucci yazanlardan da var. Instagram'da hesabı varmış bakın. Salcim 2M öyle yazılıyor. Şöyle şeyler de var. Eşarp sevenler için eşarplar var. Bunlar aşağı yukarı ne kadar? Aşağı yukarı ne kadar oluyor fiyat? Fiyat? 180. <laughs> Anlaştık. 180 TL'ymiş bunlar. Şunlar. Bakılabilir. Şöyle şallardan da var. Penye şal diye geçenlerden galiba. Bunlar ne kadardı? Bunlar 100 liraymış. Renkler böyle görüyorsunuz. Şöyle şeyler de var. Yukarıdan da göstereyim. Çeşit çeşit renk renk var. Bakın şu Gucci, Fendi, kalpli. <laughs> Yine Fendi. Bu tarz şeyler markacı olanlar sevebilir. Onlar da bakabilir. Çeşit çeşit var. Renk renk bakın. Renkleri çok renk seçeneğiniz var yani. Bunlarda da var yine gördüğünüz gibi. Sonra burada 100 TL'ye böyle eşofman altları var. Pijama altı diyebiliriz. Güzelmiş. Bakılabilir. Şuradan da göstereyim şöyle. Çeşitleri görün. Burada böyle bir tezgah. Burada fiyat yazmıyor. Çocuk ürünleri varmış. Şu takımı çok seviyorum ya. Kalpli kalpli. Bunlar ne kadardı? 250 miydi? 250'ymiş. Kız çocuk için bakın böyle takımlar var. Erkek çocuk için böyle şeyler. Erkek çocuk için olabilir. Bu kız çocuk için de olabilir. Giyer bence kızlar. Bu daha çok kızların beğeneceği bir şey. Bu da unisex olabilir bence. Çok şirinmiş. Heh, şuradan göstereyim. Bakın burada açıkları varmış. Sarı yazıyor etiketinde de. 250 TL. Daha büyük çocuklar için de böyle var. Daha sade düz renkler var. Ay düşeceğim. <laughs> Bak bak. Başka tezgahlara bakarken düşecektim. Bu yüzükler ne kadar oluyor acaba? 100 liraymış. Çok güzel ya. Bakar mısınız? Çok tatlı. Şu da çok güzelmiş. Kar tanesi gibi. Şunlar da bayağı altın gibi duruyor. Şu Louis Vuitton'un şeyleri çok moda. Louis Vuitton logosu gibi olanlar. Şunlar da çok şirin. Cartier'in modelleri bilezikler. Kelepçe bilezik diye geçiyor. Bunlar da yani altın niyetine takılır. Günlük zaten gerçek altın takmaya gerek yok bence. Herkes imitasyon takıyor artık. Şöyle modeller var. Bunları herkesin kolunda görüyorum. Bayağı popüler şu anda. Bu da değişikmiş.
Bu tarz ürünler bakın, kalpli malpli yıldızlı. Aa, bu çok şirinmiş, ayıcıklı. Çok sevdim. Bunlar ne kadardı? 100. Bunlar da 100'müş. Aa, 100 çok iyi valla. Çok tatlıymış. Bakın yonca da var. Dört yapraklı yonca uğur getiriyor diye. Bayağı kullanıyorlar. Şu Atatürklü galiba. Atatürklü yapmışlar. Ha, bayağı altın bileziklere benziyor bunlar. Güzelmiş. Şöyle şeyler de var. Buradan da biraz göstereyim. Bakın böyle şeyler var. Ay şu da çok şirinmiş, ayılı. Ben de hep gidip gidip ayıları beğeniyorum. İncili mincili şeyler bakın. Aa, şunlar da güzelmiş. Bakın böyle kuğulu. Tatlıymış. Şöyle küpeler de var. Ay çok uğultu oluyor. Buradan şey metro geçiyor tabii. Metro geçtiği için öyle arada uğultu oluyor. Aa, şunlar da çok güzelmiş. Ay çok beğendim. Bunlar ne kadar? Ne kadar bunlar? 130 liraymış. Çok güzel ya. Bakın renkleri de var. Mat siyah falan da yapmışlar. Çok beğendim. Diğer markaların da var. Gucci falan var. Chanel var. Louis Vuitton'lar falan. Erkek için de var. Arkada. Cüzdanlar, müzdanlar. Buraya da bakabilirsiniz. Güzelmiş. Şurada şey gördüm, bir saniye onu göstereceğim. Şu Mickey Mouse seven kızlar. Gucci'li bakın. Mickey Mouse'lu. Güzelmiş. Gucci. Louis Vuitton. Bu parlakmış. Şöyle parlak var. Michael Kors var. MK yazıyor ya, Michael Kors. Armani var. Emporio Armani. Şöyle şeyler var. Güzel valla. Aa, bu da güzelmiş. Louis Vuitton. Louis Vuitton. Güzel, beğendim. Hugo Boss. Erkekler için olabilir. Bunu Hugo diye okuyacakmışız. Hocamız öyle diyor. Fransızca hocamız. H'yi okumayın, Hugo diye okuyun diyorlar. Şöyle çocuklar için burada ürünler var. Gap, Map, Hello Kitty, Mickey Mouse, Barbie, Unicorn 150 TL diyor. Bakın 150. Bu tarafa 200 TL diyor. Şunlar, şu taraf 200 TL diyor. Bunlar daha kalın herhalde. Bunlar ince miydi? Evet, bunlar ince, 150 TL olanlar. Kalın olanlar 200 TL takım olarak bunlar. 6 ile birlikte oluyor. Evet, devam edelim. Bakayım kaç, 21 dakika olmuş. Burada ne diyor Primark'ta H&M. Primark diye de okuyan var. Primark diye de okuyabiliriz. Bilmiyorum hangisi doğru. Herkes kafasına göre bir şey diyor. Bence Piri okunması gerekiyor. Çünkü Prima Donna dediğimiz için o da öyle olmalı diye düşünüyorum. Ama bilemeyiz. Markanın reklamında ne diyorlarsa o doğrudur. Güzelmiş bu arada ama kısa. Beli açık. Ben beli açık kullanmadığım için bakmıyorum. Yavaş yavaş topluyorlar. 100 TL'ymiş her şey diyor bakın. 100 TL. Yerde her şey 100 TL.
Şu güzelmiş yalnız, bakın şuradaki. Böyle ince delikli delikli olur ya onlardan. Mercedes gibi. Bu tarz bir ürün. Buraya daha önce bakmıştık ya aslında, hatırladım ben burayı. Bakın bunun kolunda Zara mı yazıyor? Evet, Zara yazıyormuş. Neymiş bu? Böyle bir ürün. Vallahi değişikmiş. İlk defa kollarında böyle Zara yazanmış gördüm. Şortmuş bu. Bu da tatlıymış bakın. Çöplerinizi çöp torbasına muhafaza edin diyor. Bakın fiyatları görüyorsunuz. 100 TL şu anda burada. 100 TL. Bu ne, İtalya mı yazıyor? 100 TL, 100 TL. Vallahi İtalya diyor. 89 doğumlu olan varsa gelsin alsın. 100 TL arkadaşlar. Şu gençlerin çok sevdiği ama hepsi düşecekti. Gençlerin çok sevdiği şu şeylerden var. Şifon, elbise gibi şeyler. Bu ondan değilmiş, transparan şunlar. Heh, şurada buldum. Bu terleten şeylere bayılıyorlar <laughs> gençler. Transparan. Sütyenin üzerine giyiyorlar. Şundan var. Bunu beğenmiştim ama bu Botticelli olan mıydı bakayım. Güzel bir ürün bence bu arada. Bu iç göstermeyen, içine kumaş yapmışlar. Kolları transparan. Güzel bir model bence. Şurada var bir tane daha ondan. Aynısı herhalde. Başka modelse göstereyim diyecektim. Sonra bakayım. Şöyle metalik modası var. Bir bluz. Gece giyilebilecek tarzda bir şey. Şöyle degaje herhalde. Heh, şöyle oldu tamam. Degaje önü. Arkası düz böyle. Anladınız mı bilmiyorum. Degajeme geldiği reklam vardı ya, şöyle dökümlü duruyor önü yani. <laughs> Fistolu bir şey var. Bu neymiş? Fistolu fistolu. Şirin bir şeye benziyor bu. Crop top mı bu? Kolları böyle kocaman. Bu tarz şeyler var arkadaşlar. Her şey 100 TL diyor burada. Şu kısa olan da güzelmiş, hırka gibi. Bakılabilir yani buraya. Böyle bir şey var. Kalın kalın. Bu da tatlı. Bu iyi bir markanın diye hatırlıyorum ben bunu. Şu kalplerden tanıdım. Daha önce görmüştüm. Kolları da uzun uzun bak. Güzel. Ay burnum aktı. <laughs> Soğuk bayağı burası şu anda. Böyle delikli şeylerden Evet, devam ediyorum. 25 dakika olmuş. Erkekler için böyle ürünler de var. Burada kapatırız artık bu tezgahta. Üçüncü videoya geçelim. Şu anda ikinci videodayız. İlk videoda izlemeyi unutmayın. Yorum bırakın. Ondan sonra ne yapın? Beğen tuşuna basın. <laughs> Destek atın. Ne yapmak istiyorsunuz yapın. Erkekler için ürün var mı diyenler. Bakın çeşit çeşit kapüşonlu hoodie var. Sweatshirt var. Eşofman altı var. Ne ararsanız var. Bunlar bayağı güzel. Ben beğeniyorum. Paçası böyle düz olanlar. En sevdiğim eşofman modeli. Nike. Bunlar Tommy Hilfiger. Bunları ribana paça yapmışlar. Tommy Hilfiger'lar var. Şurada Prada Lacoste. Bakın şu lacivert olan da Lacoste yazıyor. Şunda Prada yazıyor. Şunda Tommy Hilfiger yazıyor. Güzel bayağı. Şunda North Face yazıyor. Şu North Face. Bunların aşağı yukarı bir fiyatını söylüyorum. Ay bu yumuşacık. Hem de büyük beden. Bunlar ne kadar?
300.
300. Üstler ne kadar? Kumaş çok iyi. Üstler ne kadardı?
Bunlar 250, kapşonlar 300.
Bunlar 250'ymiş bisiklet yaka. Şu kapüşonlular neredeydi onları göstereyim. Onlar 300 dedi. Şu kapüşonlular 300 dedi. Eşofman altları da 300 dedi. Aklınızda bulunsun arkadaşlar burası. Şurada kapatıyorum. Birazdan açacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın.